Merkezine hoş geldiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elektrik kesintileri had safhaya girdi. Vatandaş arıyor ve karşılaştıkları şey.
Bölgede yaşanan hava muhalefeti nedeniyle arıza kaynaklı kesintiler yaşanmaktadır. Ekiplerimiz müdahale halinde. Bölgelerin tamamına kısa süre içerisinde enerji verilmesi için özen gösterilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Oh ne güzel.
Planlı bakım çalışmalarını dinlemek veya arıza kaydı bırakmak için 1'i, yeni abonelik işlemleri hakkında bilgi almak için 2'yi, açma kesme işlemleri hakkında bilgi almak için 3'ü, müşteri temsilcilerimiz ile yapacağınız görüşmeler güvenlik amacıyla
Operatöre bağlamak için 9'a bağlanır mısın?
bekleyiniz.
Bakayım vatandaş operatöre bağlanıp da derdini anlatabiliyor mu?
Nasıl bağlanıyorsun sen?
Gördüğünüz gibi bağlanamıyorsunuz.
Gazeteciye şey veriyorum, röportaj.
Ne düşünüyorsun bu elektrik hakkında? Sorumlularını hakkında Muhammed kardeşim.
AK Parti oy verirken düşünseydin ya.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi vatandaş elektrik kesintilerinden ilk defa rahatlamış.
Ya hayırdır ya?
Soruyorum, elektrik kesintilerinden memnun musunuz arkadaşlar?
Kim memnun olur elektrik kesintisinden?
Yok, bu yetkili arkadaşlar geçen sene bypass yapılacak, artık elektrikler kesilmeyecek demişlerdi de.
Ya demek ki yapacaklar.
Esentepe'nin hatları eskidi, değişmesi lazım.
O geçen sene söylemişlerdi onu da hani yap. Şimdi Kasım'ın 22'si. Ne zaman yapacaklar artık yani?
Demek ki yani. İnşallah yaparlar.
Bu kışın yine çok biz sebepler.
Elektrik. Evet, geçen sene benim 2 milyar zararım vardı mesela. Kombin patladı.
Ha?
Elektriksizden kombin patladı.
O zaman şey yapacaksın. Verirsin mahkemeye. Ver bunlara mahkemeye.
İşte vereceğiz işte. Bir seferlik vermedik.
Vermek lazım.
Vermedik, bir sefer eşeklik ettik. Bu sefer vereceğiz.
Ver mahkemeye. Hep beraber verelim mahkemeye.
Tek başına iş başına getirdik herhalde.
Değil mi? Gördüğünüz gibi şimdi muhtarın azalarından biri Cemil Bey'le görüşüyoruz. Bu elektrik kesintileri ne olacak Cemil Bey?
Abi BİMER'e yazın, BİMER'e.
Ben BİMER'e yazacaktım da seni niye seçtim?
Hep beraber yazacağız.
Anladım da yani BİMER'e yazacağız da seni niye seçtim?
Kablolar kopmuş abi.
Nerede kopmuş kablolar?
Şurada.
Hep beraber
Doğan Müskün'ün orada kablolar kopmuş. Çalışma var, ummalı bir çalışma var.
Ya yapalım da siz muhtarlık olarak ne yapıyorsunuz? Sadece oturuyor musunuz?
Oturuyorlar.
Yapılanı yaptı muhtarımız. Çağrı yok, BİMER'e yazacağız.
İyi bakalım inşallah.
Erol'un kablosu bile kopmuş
Sen ne diyorsun Soner kardeşim? Sen inanıyor musun, güveniyor musun muhtarın bu işleri yaptığına?
Bir şey diyecek değilim.
Hayır.
Herkes kendi menfaatine çalışıyor.
Buna güvenmiyoruz.